Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir renkle başladım. Güzel bir model uyguladım. Çok beğenerek yaptım. Modelimin alt zemini bu şekilde arkadaşlar. Yazmanın kendi renginde. Çok basit ve çok güzel bir örnek oldu. İnşallah siz de benim kadar beğenirsiniz. Şimdi yaprak yapılışını göstereyim. Sonra çiçeklerin yapılışını göstereceğim. Şimdi zürafanın üzerine geliyorum. Ve buraya bir küçük bir kirpik bırakacağım. Üstten bağlıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Her seferinde böyle çıtır çıtır güzel örnekler çekip sizlerle paylaşacağım. Abone olursanız zaten çektiğim videolardan anında haberiniz olacak. Ücreti yoktur arkadaşlar. Sadece çektiğim videolardan haberdar oluyorsunuz. Ve nasıl bir örnek yaptığımı görmüş olursunuz. Şimdi buraya beş tane indi bindi deniliyor ismine. Her zürafanın üzerine bağlanıp geriye geliniyor. Tekrar ilerideki zürafaya iniliyor. Aynen bu şekilde. Bu akşam pembeli bir yazma seçtim. Pembeyi her zaman severim zaten. İnşallah beğenmişsinizdir. Pembeli bir yazmaya oya derseniz mutlaka karşınıza çıkar ve yaparsınız. Örneğim çok beğenildi. Ekrana göstermeden önce fikir aldığım arkadaşlar var. Onlara gösteriyorum ve beğendiler. Ben de sizinle paylaşmaya karar verdim. Evet, şimdi yaprak geçimi, bir tane zürafaya bağlıyorum. Sonra ikinciye bağlıyorum. Bu yapraklar aynı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Şimdi ben size örneğin devamını göstereceğim. Harika bir örnek. İşte şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel ve çok muntazam oluyor. Beğendiğim bir arkadaşın örneği. Yakından göstereyim. Çok tatlı. Çok beğenerek yaptım arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim ve çok fazla beğeniliyor. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Yazmam açık pembe. Ben koyu pembe olarak çiçek yapmayı düşündüm üzerine görünsün diye ve güzel görünüyor. Tabi siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Zevkler, renkler tartışılmaz. Herkes farklı renk beğenebilir. Şimdi indi bindinin üzerine bir küçük çiçek koyuyorum. İşte bu şekilde çiçeğin ipini temizliyorum. Şimdi şu kirpiğin üzerine atlıyorum oradan ve diğer kirpikten bağlıyorum. Bazen bağlanamıyor tabii. Tekrar aynı yerden geri gelip ha işte şu şekil buraya bağlıyorum ve geri geliyorum. Şimdi buraya küçük bir kirpik, sonra üzerine bağlıyorum. Aşağı iniyorum. Bu bu şekilde dört tane yapılıyor arkadaşlar. Tabii isterseniz daha fazla yapabilirsiniz, isterseniz daha az yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Ben dört tane yapmayı tercih ettim. Benim görüşüme göre güzel oldu. Sonuncu çiçekliyim.
Şu şekilde. Şimdi indi bindinin üzerine iniyorum ve oraya küçük üç tane kirpik koyacağım. Ve örneğimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Ve bu hep böyle devam ediyor. Siz seçiyorsunuz renklerini. Hangi renk isterseniz o şekilde seçebilirsiniz. Beğendiğiniz nasılsa öyle olsun. İşte bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı ve çok güzel. Şöyle de göstereyim. Güzel görünüyor, hoş görünüyor. Videolarımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.